Anne. Anne. Anne hadi kalk. Anne ne oldu sana? Hadi kalk. Anne. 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 Anne hadi uyan. Anne hadi uyan. Anne iyi misin? Anne uyan hadi. Anne iyi misin? Hadi uyan.
Uy Mehmet Eren'im, uy. Senin anan horul horul uyuyor mu? Şükür babaannem var. Kurban olsun babaannen sana. O maşallah maşallah karpuz da yata yata büyür. Çocuk ölecek acundan.
Sabaha kadar uyutmadı Saniye Hanım.
Uyutmayacak tabii çocuk bu. Doyuracaksın, sallayacaksın. Böyle analık olmaz, olmaz böyle analık.
Alabilir miyim uşağımı?
Olmaz, olmaz böyle analık.
Belki biraz yorulduk. Belki uykusuz kaldık ama kontrol harekatı başarıyla tamamlandı.
Abla çok mu abarttık acaba?
Yok canım, abartmadık. Erkek milleti dizginini kısa tutacaksın.
Murat git buradan.
Aradı mı?
Cemil görmeden git. Çatacak yer aray.
Aradı mı?
Aradı. Ama sen arama olur mu? Yapmayın. Hadi git buradan. Gözünü seveyim git uşağım.
Tamam. Tamam.
Saniye Hanım kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin diye canım. Pek gelmiyor senin başına.
E çiçek bakayız herhalde.
Aha, gördüm.
Sen ne yaparsın?
Akıtıp makineyi yerleştiriyorum.
E sen öncesinde ha bu kadar uğraşacaksan biz niye aldık bunu?
Ha, ben de aynısını diyorum. Ben bu kadar uğraşacaksam niye aldık bunu?
Anacığım, ya elinde yıka ya da makineye koy.
Temizlenmez onlar öyle. Pis çıkar, yıkanmaz.
Nereye götürüyorsun onu?
Ne canım?
Niye?
Kaç yıllık tencere yıkana yıkana canı çıkmış, matlaşmış iyice. Kirler yapışıyor artık.
O benim çeyizimden gelen tencere bir kere. Nane falan ekemezsin. Hem yıkanır, matlığı da gider, yeni gibi olur.
Yeni gibi olur. Olmaz öyle şey, olmaz.
Bal gibi olur. Gel kızım. Bal gibi olur.
Yıkanmaz onlar.
Abi, çürük elmayı ve o herifi getirdik. Depoda. Üçü de.
Ana biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Hava güzel, biraz hava alalım. Çocukları parka götürelim, biz de bileme hava alalım.
Uy, nereden çıktı şimdi park?
Bir yerden çıkmadı. Park orada, biz gidiyoruz.
Uy, herifleriniz işe gitti ya, siz de koşun sokağa, koşun sokağa. Adamlar kapıdan, siz bacadan hop.
Ya he he, sen de Seraplara git komşuya.
Aşağı.